<laughs> Merhaba babaanne. Merhaba şu ait. Buyur babaanne. Ne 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 Günde dans şampiyonuyuz herhalde. Geç bakayım şöyle. Buyur babaanne. Ben gideyim. <laughs> Söyle. Söyle seni kurtar ama. Neyden? Bildiklerinden. Ne biliyorum ki ben sana. Ben de. Senin bildiğin benim bilmediğim nedir? Çabuk söyle bana. Üçgen iç açıları. Babaanne. Senin kafan mı güzel böyle mantar falan? Kafam çok yerinde. Ha, bu yerinde hali. Ne bileyim gözler bir deli deli bakıyor da. Bak şimdi. Ayşen biliyor, Demir şüpheli. Sen biliyorsun. Süheyla bilmiyor. Çok garip değil mi? Senin bildiğini Süheyla bilmiyor. Şimdi söyle bakalım bana. Süheylanın ve benim bilmediğim ama senin bildiğin nedir? Çabuk söyle. Burası Sırlar Odası Şöaip. Eğer bana söylemezsen sen de sır olursun. Tamam babaanne. <laughs> Uzun zamandır bu sır beni de çok rahatsız ediyordu. Ya. Madem sen de öğrendin artık anlatayım da rahatlayayım bari. Hadi gel. Gel kahve içelim. Şimdi sevsek sen nasıl olsa akşam olacak bu eve geleceksin. Gitti ne gitti? Aha geliyor. Aldınız mı arabayı? Aldık. Böyle parçalar yönet çektiğinde gittik İlmi Usun'un orada kıt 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 kaçacağız, satacağız gittik. Ha ha ne kadar komik ya. Böyle bir durumda bile espri yapıyorsun tabii. Senin başın dertte değil, bizim başımız dertte değil mi? Sen gergin misin biraz? Gerginim Ateş. Arabayı biz aldık. Sen niye geriliyorsun? Beni sen gerdin Ateş. Hayda. Ya ben nasıl seni gelmiş olabilirim? Bizim başımıza gelenlerin hepsinin sorumlusu sensin. Senin meslek aşkın yüzünden geldi bunlar başımıza. Hatırlatırım. En son kıvanışlar şevk duyuyordun. Hatırla. Aa, tam uzatma ya. Ya tartışın da. Sokakta tartışmayın. Evde tartışın. Yok. Ben kafeye gidiyorum. Yasemin'le konuşacaklarım var zaten. Bir şey ya. Değil mi? Niye acaba? Bir tane... Hayretler içerisinde. Yani olay döndü, dolaştı. Yine bana patladı. Ben anlamıyorum ya. Delireceğim resmen. Boş ver sen takma. Yansın geceler, perin söyeceler. Ha gelene bak. Allah'ım ve sen de. Neredesin sen ya? Çektiniz gittiniz arıyorum o telefon açılmıyor da. Vallahi bak dükkanda bin tane iş var bana geldiler bak geldiler Kıbrıcık. Abla ne oluyor? Değil, ne bile oluyor? Ay ne oluyor? Oğlum dükkanda bir sürü iş var diyorum ya. ya tamam sen bir gel. Ama bak Kıbrıcık beni sinirlendiriyorsun arıyorum Abla açılmıyor. Bak, gidiyorsun sana... kayboluyorsun. Bir tane akıllı yok yemin ediyorum. Abla bir sakin ol. Ya bir kıpırcık. Abla bak. Hay ne karıştırıyorsun? Sen ne karıştırıyorsun? Nereye verdin ya? Hay Allah'ım. Sen de yakaladın. Baba sen de mi bırak yok tutuyorum yaparım. Hadi oğlum geç çok konuşma sabahtan beri piştim geç ocağa. Hadi. Hay geçerken de bana haber ver. Sen neredesin? Kimdesin? Yasemin'le ne işin var senin ya? Ya kız yardım istedi. İnsaniyet namına gidip yardım etmemiş yok. Allah Allah niye sen ya? Yardım yardım ediyorsun kıbırcık. Onun hani ateşi var ya hani kocası oluyor. O yardım etsin. Ya zaten ateşe yardım ettik çocuğun lastiği patlamış ya. Aman lastik patlamış biliyoruz onu geç. Ee? Kızım sen her şeyi biliyorsun neyin e'si? Ya ateş kaç saattir buralarda gezip tozuyor. Sen neredesin ben onu soruyorum sana. Lastikçi de. Ya hayır şimdi. İşte kolay olay yeşildi, ateş. Gidecek lastikçiye kısıklanacak falan ondan ben şey yaptım. Sana ne? Senin asıl işin ateşin peşinde koşmak mı? Hayır efendim bu dükkanı ayakta tutmak. Sen burada lazımsın kıbırcık burada bu alanda. Sen bunun için varsın şunu şu kıbırcık kafana oksijen mi geçmiyor oradan? Allah, Orada içeri oksijen girmiyor Allah geliyor, değil mi? benim de bir özel hayatım var burada her kezin olduğu gibi. Yahu bir susun ya Allah aşkına bir susun ya. Ne anne özel hayatı varmış beyefendi bizim hiç yok çünkü hayatımız biz onun var. Ya Sen yanlar bir, bir şey söyle. Şşş çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Hadi herkes işinin başına. Kıbrıcın özel hayatı varmış duydun mu? Bizim Zeyla, niye yok? Hadi, Ama, baba, hadi. Ya. Sen herhalde mikrofonunu özledin. Sen <laughs> <laughs> görüyorsun bak değil mi? Kesin bir şeyler karıştırıyor. Aha da buraya yazdım karıştırıyorsun. Zeyla tamam farkındayım ben de. Ya gitme çocuğun üstüne. Çocuk değil koca adam artık. Hadi sen biraz bir dinlen, hadi yoruldum bak, sinirlerim bozuldu, hadi. Dinlen. Ayrıca ben bir şey söyleyeceğim size ha. Benim niye böyle özel hayatım falan sorgulanıyor? Benim niye özel hayatım sorgulanıyor? Hani benim özel hayatım niye sorgulanıyor? Aa, aa kuburcuk. Şişt, aa, bak şu gözleri görüyorsun değil mi gözleri? Onları böyle alıp üstüne seni yapıştırırım. Nereye gidiyorsun izlerime? Ona göre. Uyuştum. Ben hava almaya gidiyorum. Yeter. Benim ne ya? Vallahi benimle Yıldız'la evlendi iyi mi oldu, sus, kötü mü oldu ne oldu Sus, abi? sus sus düşün. Sırra karşı... ...sermaye yardımı. Ya babaanne ben bir şey bilmiyorum ya. Emin misin? Yazı senin yazına çok benziyor ama. Sen benim yazımı nereden biliyorsun ya? Senin yazdığın sipariş fişiyle karşılaştırdım. Yine mi ya? Siz nereden öğreniyorsunuz bu yazı karşılaştırmayı falan? Damat, ben her gün televizyonda sabah kuşağı seyrediyorum. Bütün deliller bu kağıdın senin olduğunu gösteriyor. Hadi itiraf et. İki tane bileziğim var, kefenlik. Onu sana helal edeyim. Yukarıdakilerle mi ilgili? Hı? Hmm. Yukarıda Allah var. Ne? Ne? Kaç bakalım kaç şuay? Nasıl olsa yakalarım ben seni.